Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Herkese merhabalar. Bugün dinamik geometri yazılımı olan GeoGebra'yı kullanarak koni ile alakalı öğrencilere bilgiler vermek istiyoruz. Seçtiğimiz kazanım ise dik koniyi tanır, temel elemanlarını belirler, inşa eder ve açınımını çizer kazanımını kullanarak öğrencilerimizde kalıcı bilgiyi sağlamalarını kazandırmak istiyoruz. Gördüğünüz üzere bu yazı, GeoGebra yazılımı üzerinden bir koni inşa ettik. Bu koni üzerine üç farklı sürgü bağlayarak bu sürgülerin ne işe yaradığını öğrencilere keşfettirmeyi planlıyoruz. Sürgülerden başladığımızda H, sür H sürgüsünü hareket ettirelim. H sürgüsünü hareket ettirdiğimizde konide bir takım değişiklikler gözlemleniyor. Bu değişikliklerin öğrencilere sorduğumuzda neleri değiştirdiğini, neleri sabit kaldığını soruyoruz. Öğrencilerden tabii ki de yüksekliğin değiştiğini, daha doğrusu direkt yükseklik olarak her öğrenciden cevap alınmasa da şeklin uzunluğunun değiştiğini belirtiyoruz. Peki bu sürgü hareket ettiğinde sabit kalan neler vardır, değişenler nelerdir diye öğrencilere soruyoruz. Sabit olarak yanal alanların değiştiğini, yüksekliğin değiştiğini, uzunluğun değiştiğini belirtiyoruz. Ama tabanının, yani dairesel bölgenin alanının değişmediğini gözlemliyoruz. R sürgüsüne geçtiğimizde ise R sürgüsünü hareket ettirdiğimizde bir takım yine değişiklikler elde ediyoruz. Bu değişiklikler sonucunda nelerin sabit kaldığını tekrardan öğrencilere sorduğumuzda ise baktıklarında yükseklik değişmedi, sadece tabandaki dairesel alanın büyüdüğünü ve yanal alanın arttığını öğrenciler gözlemliyor. Öğrenciler de prototipi üzerinden öğrenme, yani ezbere, ezber tipi öğrenme gerçekleştiği için bugüne kadar yanal alanın ne olduğunu bilmeyen öğrenciler var. Kazanımımızda da gördüğümüz gibi dik koninin temel elemanlarını belirler. Dik koninin temel elemanları tabanı, yüksekliği, yanal alanı, yanal bölgesi olmak üzere elemanlarımız vardır. Yanal alanı çoğu öğrencimiz bilmiyor ya da bildiyse de unutuyor. Çünkü prototip üzerinden tek tip öğrenmeyi gerçekleştirdikleri için, ezbere öğrenmeyi gerçekleştirdikleri için bir süre sonra bu bilgileri unutuyorlar. R sürgüsünü hareket ettirdiğimizde yanal alanın ne olduğunu tekrar hatırlatıyoruz ve değişenlerin ve sabit kalanları tekrardan belirtiyoruz. Sonra burada görüldüğü üzere bir A mavi renkte görülmüş bir sürgümüz daha var. A sürgüsünü hareket ettirdiğimizde dinamik geometri yazılımı olan GeoGebra'nın imkanlarını kullanarak Bu şekilde yeni bir şekil elde etmiş oluyoruz. Öğrencilere bunu gösterdiğimizde kafalarında karışıklık olabilir. Çünkü az önce koni olan şekil şu an bir daire parçasına ve en altta da dairesel alana bölünmüş oldu. Gördüğümüz üzere biz aslında koniyi açılımını gösterdik. Bu açılımının öğrencilerde nasıl bir etki etki ettiğini de gözlemlemiş oluyoruz. Çoğu öğrenci bunun ilk başta bu şekilde gösterdiğimizde koni olduğunu düşünmeyebilir. Çünkü baktığımızda biz koninin açılımını biliyoruz ama öğrenciler bazı şekillerde bazı yanlış öğrenmeler sonucunda dik koninin açılımının nasıl olduğunu bilmiyorlar. Bu sürgünün bize kattığı en önemli özellik de bu değişimin fark edilmesi. Sonra bu sürgüleri gelip canlandan, canlandırdığımızda ise öğrencilerde hem boyut olarak hem yükseklik olarak hem de koninin açılımını gösterdiğimizde tek tip, yani prototip öğrenmenin dışına çıkarak her şekilde e, koninin açılımını gösterdiğimizden dolayı tek tip öğretmenden çıkarak prototip model değil de farklı manipülasyonlar yardımıyla öğrencilere diğer modelleri de göstererek kalıcı öğrenmeyi sağlamış oluyoruz. Daha sonrasında öğrencilerden biz bu sürgülerin ne işe yaradığını öğrendikten sonra öğrencilere bir takım sorular soruyoruz. Koninin elemanları nedir? Biz az önce yükseklik, yan alan, taban olarak bahsettiğim, bahsetsek de öğrencilere ders başında sormamız gereken bazı sorular vardı. Koninin elemanları nelerdir diye sorduğumuzda koninin elemanlarında tabanı biliyorlar. Tepe noktasını biliyorlar. Tepe noktasında yere dik olan yükseklik olduğunu biliyorlar. Peki bunun yanında bunun dışında kalan elemanlar hakkında <clears throat> çoğu öğrencinin bilmediği ya da aklına gelmediği bilgiler var. Az önce belirttiğimiz gibi yanal alan olsun, yanal bölgeler olsun. Bu konularda bazı eksiklikler var. Bu eksiklikleri de manipülasyonlar yardımıyla tek tip öğrenmeden çıkıp prototip model kullanmanın dışına çıkarak göstermiş olduk. Koninin elemanlarını gösterme aşamasında ise bu mavi sürgüyü olan koninin açılıp kapanmasını sağlayan sürgüyü açtığımızda burada T olan şu an yüksekliğimiz, T noktasının kendisi bizim tepe noktamız, yerde kalan şu anda çember bizim tabanımızda bulunan dairesel alanda. Şurada gördüğümüz dairenin dairesel bölge ise, daha doğrusu çembersel bölgenin bir kısmı ise bizim konimizin yanal alanını vermiş oluyor. Bu şekilde kapanım şekli kapattığımızda ise tam bir koni elde etmiş oluyoruz ve öğrenciye açılımında göstermiş oluyoruz.
Bir sonraki soruya geçecek olursak, koninin açılımını gördük. Bundan sonraki konuyu oluşturmak için nasıl bir yol izlemeliyiz sorusunu soruyoruz. Öğrenciler ilk önce yanal alan çizmeyi deneyebilirler. Çünkü yanal alan çizdiklerinde tabanı daha rahat tutturacaklarını düşünebilirler. Fakat öğrencilere yanal alanı ilk önce verdiğimizde şekilde şekli açalım. Yanal alan burada kaldığında yüksekliğin ne olduğunu yanal alana birleştirdiğinde görseler de yanal alan tam olarak birleşip birleşmediğinin garantisini veremeyiz. O yüzden sağlıklı bir öğrenme olmaz. Bu sebepten ötürü bu şekilde getirip şöyle yüksekliği biraz daha artıralım. İlk önce bir tepe noktası almaları gerektiğini gösteriyoruz. Tepe noktası aldıktan sonra bu tepe noktasını tabii öğrencilere bağlı olarak değişebilir. Ee, yerden, zeminden bir takım uzaklıkta olan bir nokta aldığımızda onun zemine tam dik olarak getirdiğimizde o bizim yüksekliğimizi veriyor. Daha sonra zemine değen noktadan merkez, o noktayı merkez alacak şekilde çember çiziyoruz. Çember çizdiğimizde ise tabanı oluşturmuş oluyoruz. Daha sonra çember çizdiğimiz noktaları tepe noktasına bağladığımızda ise e, bu şekilde koniyi elde etmiş oluyoruz. Biz sürekli dik konilerden konumuza devam ettik. Peki öğrenciler dik koni dik koni dediğimizde öğrencilerin kafasında bir takım sorular oluşuyor. Bize sorduklarında dik koni dışarısı, dışında herhangi bir koni var mıdır diye sorduklarında burada görüldüğü üzere eğik bir koni. Biz direkt eğik koni diyoruz buna. Eğik koninin varlığından söz edebiliriz. Peki eğik koninin nereden geldiğini öğrencilere göstermek istediğimizi ise bu şekilde bir dik koni aldığımızda bunun dik koninin tabanı ile tepe noktası arasında herhangi bir noktadan eğimli bir şekilde çek, kestiğimizde elimizde oluşan aslında bir parça, üst kısımda kalan parçaya biz eğik koni diyoruz. Eğik koniyi de bu şekilde öğrencilere göstererek kafalarındaki kavram yanılgısını ve karışıklığı gidermiş oluyoruz. Bu şekilde hem dik koniyi hem de eğri koniye, yani eğik koniye gösterdikten sonra prototip modellerin dışına çıkarak manipülasyonlar yardımıyla hem koninin boyutlarını değiştirerek hem şeklini değiştirerek hem şekildeki oynamalar yardımıyla öğrencilerde kalıcı bilgiyi sağlamış oluyoruz ve kazanımımızı tamamlamış oluyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederiz.